26 Nisan Çarşamba sabahından herkese günaydınlar sevgili izleyenler. Saatlerimiz 8'i gösterirken başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz sizlere. Her sabah olduğu gibi de ben Melis Günel, gündemde öne çıkan gelişmeleri aktarmak üzere sizlerle birlikteyim. Tabii ki Kuzey Kıbrıs TV ekranlarında. Dün Meclis Genel Kurulu toplantısı vardı biliyorsunuz ki ve ara seçim konusu tartışıldı. 25 Haziran'da yapılması planlanıyordu. Komitede bu şekilde geçmişti. Nitekim Meclis Genel Kurulu'nda da onaylandı. Tabii ki tartışmalara neden oldu. Bu konu kapsamında Başbakan Ünal Üstel muhalefete seslendi. Anayasayı birlikte deleceksek biz hazırız diye bir cümle kullanınca muhalefette tabii ki eleştirdi, yanıtsız bırakmadı Başbakan Üstel'in bu açıklamasını. Diğer yandan kamu ihale değişiklik yasası konusu var. Resmi gazetede dün itibariyle yayınlandı. Bu yasa neyi değiştirecek? Artık neler yapılabilecek bu yasa içerisinde? Önceden hangi maddeler vardı, hangileri değişti, şimdi ne oldu? Onun detayları aslında aktarıldı. Onlara aktaracağım az sonra sizlere. Ve yine Meclis Genel Kurulu'na döndüğümüzde Sağlık Bakanı Altuğra'yla eski Sağlık Bakanımız CTP Milletvekili Filiz Besim arasında bir tartışma yaşandı. Altuğra Besim'e yanıt verdi. Sizin gayri yasal işinizi yasal zemine çektik dedi. Tabii ki bu cümlede aslında tartışmaların devam etmesine neden oldu. İki taraf da birbirine ne dedi, konu başlığı neydi? Detayları az sonra aktaracağım. Rum basınına baktığımızda da bir Baf Havalimanı'nda kaçak gümrüksüz tütün ürünleri tespit edildi. Rum basını da bu kaçak tespit edilen malların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden alındığını iddia etti. Öte yandan yine Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Meclis Başkanı Anita Dimitri tarafından yapılan açıklamalar vardı. Bu açıklamalara da Türkiye Cumhuriyeti'nden cevap geldi ve tabii ki Sudan'daki çatışmalarla yine devam edeceğiz. Bugün dünyadaki basına baktığımızda da İngiltere'nin biliyorsunuz ki Tahliye kararı vardı. Kendi diplomatik kişilerini ve onların ailelerini, yakınlarını tahliye etme kararı vardı. Bu karar İngiltere'de büyük ses uyandırdı. Dünyada büyük yankı uyandırdı. Neden diğer İngiliz vatandaşlarını da tahliye etmiyor diye buna yönelik dün itibariyle de ilk tahliye uçuşu gerçekleştirildi. Yapılan açıklamaları da az sonra ekranlarınıza getireceğiz diyelim ve ara seçim tartışmalarıyla başlayalım bültenimize. Ara seçimin 25 Haziran'da yapılması kararı meclisten geçti. Seçim yasaklarının 30 güne indirilmesi kararı da yine meclisin onayını dün itibariyle aldı. Bu kapsamda Başbakan Ünal Üstel muhalefete seslendi. Anayasayı birlikte deleceksek biz hazırız şeklinde konuştu. Muhalefet de bu seslenişi yanıtsız bırakmadı. Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu, Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay'ın milletvekilliğinden istifasıyla boşalan bir Lefkoşa milletvekilliği için ara seçimin 25 Haziran'da yapılmasını oy birliğiyle kabul etti. Seçim yasaklarının 30 güne indirilmesini içeren seçim ve halk oylaması yasa önerisi de oy birliğiyle onaylandı. Başbakan Ünal Üstel 49 tane milletvekilinin halkın iradesiyle Meclis Genel Kurulu'nda olduğunu belirtti. Bizi halk seçti diyen Üstel, geldikleri günden beri istikrar sağlamak hedefinde olduklarını kaydetti. Hükümetin yaptıklarının ortada olduğunu da ifade eden Üstel, istikrarlı bir hükümet olmak için çalıştıklarını söyledi. Ulusal Birlik Partisi'nin hiçbir zaman erken seçimden kaçmadığını, ancak birileri istedi diye erken seçime gitmeyeceklerini kaydeden Üstel, seçimin 2027 yılında yapılacağını söyledi. Anayasaya saygılı olduklarını da ifade eden Başbakan Üstel, eğer anayasa gereği bu boşalan koltuğu doldurmak gerekirse her türlü fedakarlığı yaparız şeklinde konuştu. Üstel, muhalefete de seslenerek anayasayı birlikte deleceksek biz hazırız dedi. Üstel, biz halkın emrindeyiz, halk ne emrederse yapıyoruz diye konuştu. Söz alan CTP Genel Başkanı Tufan Erhürman da az önce ibretlik bir konuşma izlediklerini kaydetti. Anayasayı birlikte deleceksek biz hazırız söylemini eleştirdi. Bu konuşma sırasında Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Hakan Dinçyürek'in yerinden sorusu üzerine Erhürman'la Dinçyürek arasında da tartışma yaşandı. Kim dedi 49 milletvekilinin gayrimeşru olduğunu diye soran Erhürman, demokrasi parmakla olmaz dedi.
CTP Milletvekili Ürün Solyalı da rapor üzerine söz alarak anayasa ve yasalara uygun davranma öngörülüyorsa bunun 25 Haziran'da yapılacağının öngörülmüş olması gerektiğine dikkat çekti. Seçim yasaklarının 30 güne indirilmesinin öngörüldüğünü de dile getiren Solyalı <clears throat> buna karşın temel kurallara sadık kalınmasını istedi. 50 tane vatandaşlığın verilmesinin temel kurala uygun olmadığını da yine ifade eden Solyalı, vatandaşlıklar, ihaleler, sözleşmeler örneklerini verdi ve kötü niyetli davranılmaması gerektiğini söyledi. Rapor ve tasarının bütünü üzerindeki görüşmelerin ardından madde madde görüşülmesi tamamlanarak tasarının bütünü oylandı ve oy birliğiyle kabul edildi. Bir sonraki meclis toplantısı ise 2 Mayıs tarihinde yapılacak. Dünün önemli konu başlıklarından biri tartışmalara neden olan yasa, yani Aksa yasası olarak nitelendirilen aslında kamu ihale yasası resmi gazetede yayımlandı. Peki bu yasa tam olarak neyi değiştiriyor? Doğrudan su, elektrik alımına olanak sağlayacak ve ihale makamına yetki verecek. Aksa yasası olarak nitelendirilen ve yaklaşık 17 gün boyunca Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu Çalışanları Sendikası'nın eylemine neden olan Kamu İhale Yasası resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Kamu İhale Yasası doğrudan alım maddesindeki rakamları güncelleyerek kitlerin ve kendi özel yasalarıyla kurulmuş kamu tüzel kişilerinin faaliyetlerini kolaylaştırmayı amaçlıyor. Tasarı mevcut yatırım yapmış büyük şirketlerle temel ihtiyaç olan elektrik ve su teminiyle ilgili ivedi durumlarda veya ivedilik gerektiren olağanüstü hallerde mal ve hizmet alımını yapmasına engel teşkil eden maddelerde de düzenleme içeriyor. Tasarıyla kamu menfaati gereği temel ihtiyaç olan su ve elektrik temini gibi ivedi durumlarda ihtiyaçların karşılanması noktasında ihale makamına yetki verilerek doğrudan alım yapılması sağlanacak. Bu maddelere göre bu yasa kapsamındaki idarelerin tahmini değeri KDV hariç aylık brüt asgari ücretin 20 katını aşmayan mal veya hizmet alımlarıyla tahmini değeri yine KDV hariç aylık brüt asgari ücretin 30 katını aşmayan ve konuyla ilgili teknik daireler tarafından onaylanan yapım işlerini içeriyor. Mevcut mal, ekipman, teknoloji veya hizmetlerle uyumun ve standartizasyonun sağlanması için zorunlu olan mal ve hizmetlerin asıl sözleşmeye dayalı olarak düzenlenecek ve toplam süreleri 3 yılı geçmeyecek sözleşmelerle ilk alım yapılan gerçek veya tüzel kişiden yapılan alımları da kapsıyor. Ancak ihale makamı büyük miktarda yatırım yapılmış olan veya büyük miktarda yatırım gerektiren su ve elektrik teminiyle ilgili büyük projeler için Toplam süresi 20 yılı geçmeyecek sözleşmelerle gerçek veya tüzel kişilerden alım yapabilecek. Meclis Genel Kurulu'ndaki tartışmalara ve konu başlıklarına geri dönüyoruz sevgili izleyenler. CTP Milletvekili eski Sağlık Bakanı Filiz Besim, Kalkanlı Yaşam Evi'nin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na devredilmesini eleştirdi. Sağlık Bakanı İzlem Gürçağ Altuğra da yanıt verdi. Altuğra Besim'e hitaben sizin gayri yasal işlerinizi yasal zemine çektik. Kalkanlı Yaşam Evi kapatılmayacak, ailelerin kaygısı olmasın dedi. Cumhuriyetçi Türk Partisi Lefkoşa Milletvekili Filiz Besim, Meclis Genel Kurulu'nda sağlıkta hastalar yönetsel zafiyetlerin kurbanı oluyor konulu güncel konuşma yaptı. Ülkedeki en büyük sorun ve ihtiyaçlardan birisinin hasta bakım hizmetleri olduğunu dile getiren CTP Milletvekili Filiz Besim, hasta bakım merkezlerinin önemli olduğunu kaydetti. Bu merkezler olmazsa hastalar evlerinde perişan olurlar diyen Besim, Sağlık Bakanlığı'na ait 2 tane hasta bakım merkezi olduğunu, ancak Kalkanlı Yaşam Evi'ndeki 16 tane hastanın Bülent Ecevit Rehabilitasyon Merkezi'ne gönderildiğini söyledi. Besim, Bülent Ecevit Rehabilitasyon Merkezi'nde biri ölmezse hasta koyacak yer olmayacağını açıkladı. Sağlık Bakanlığı'nı Kalkanlı Yaşam Evi'ne idame ettirmeyi başaramamakla ve Sağlık Bakanı'nı kırılgan kesimlere karşı hassas olmamakla itham eden Besim, 64 hastası olan Kalkanlı Yaşam Evi'nin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na devredilmesini eleştirdi. CTP Milletvekili Filiz Besim'e yanıt vermek için söz alan Sağlık Bakanı İzlem Gürçağ Altuğra da Sağlık Bakanlığı'nın sınıfta kalmadığını söyledi, tarihe imza atan hizmetlerimiz var dedi. Kalkanlı Yaşam Evi'nin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na devredilmesiyle ilgili bakım evleri ve huzur evleri Çalışma Bakanlığı'nın hizmet şemasındadır diyen Altuğra, Besim'in kırılgan kesime hassas olmadığı yönündeki söylemine ise aynen iade ediyorum diyerek tepki gösterdi. Kalkanlı Yaşam Evi'nin ait olması gereken yerin sosyal hizmetler olduğunu yineleyen Altuğra, Besim'e hitaben sizin gayri yasal işlerinizi yasal zemine çektik. Kalkanlı Yaşam Evi kapatılmayacak, ailelerin kaygısı olmasın dedi. Yeniden söz alan Filiz Besim ise eleştirilerine ve sorularına yanıt alamadığını iddia ederek kendilerinin hastaların ve kamuoyunun sesi olduğunu iddia etti. Ve Rum basınındaki ülkemiz hakkındaki iddialara aktaracağız. Şimdi güneyde Baf alanında kaçak tütün ele geçirildi ve yine iddialarına bir yenisini daha ekleyen Rum basını da gümrüksüz tütünlerin tamamının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden alındığını iddia etti.
Güney Kıbrıs'taki Gümrük Dairesi çalışanlarının Baf Havalimanı'nda İngiltere'ye seyahat edecek bir yolcunun bagajında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden alındığı iddia edilen gümrüksüz tütün ürünleri ele geçirdiği aktarıldı. Gümrük memurlarının Baf Havalimanı'nda İngiltere'deki bir havalimanına seyahat edecek İngiliz pasaportu sahibi bir şahsın tasarrufunda 549 paket 50 gramlık tütünle 13 karton sigara ele geçirildiğini yazan Filelefteros gazetesi, zanlının bunları Kuzey Kıbrıs'tan aldığını ve İngiltere'ye götürmek için yasa dışı bir şekilde Güney Kıbrıs'a götürdüğünü iddia etti. Zanlının Baf Kaza Mahkemesi'ne sevk edildiğini ve 3 gün gözaltında kalmasına karar verildiğini de aktaran gazete, bunun akabinde zanlının mahkeme dışında uzlaşma talebinin kabul edildiğini ve zanlının 11.000 euro para cezası ödemesi ve el konulan tütün ürünlerinden vazgeçmesiyle serbest bırakıldığını aktardı. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Meclis Başkanı Anita Dimitru, Türkiye'nin Kıbrıs Barış Harekatı'nı işgal olarak nitelemeye devam ediyorken, Dimitru'nun açıklamalarına ve yorumlarına da tepkiler gecikmiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Dimitru'nun açıklamalarını gerçekten çok ucuz bir şekilde çarpıtılması şeklinde nitelendirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Meclis Başkanı Anita Dimitru'nun Türkiye'nin Kıbrıs Barış Harekatı'nı işgal olarak nitelemesine tepki göstererek gerçeklerin çok ucuz bir şekilde çarpıtılması dedi. Dimitru'nun Türkiye'ye yönelik yersiz ve hukuksuz ithamlarda bulunduğunu aktaran Şentop, Türkiye'nin 1959 tarihli Kıbrıs Cumhuriyeti'ni kuran Zürih ve Londra anlaşmalarındaki garantör ülke haklarını kullanarak soydaşlarını bir katliamdan korumak için Kıbrıs'a gittiğini anlattı. Türkiye'nin adada barış ve güvenliği tesis ettiğini vurgulayan Şentop, Türkiye'nin 1974 yılında Kıbrıs'a yaptığı müdahaleyi Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline benzetmek gerçeklerin çok ucuz bir şekilde çarpıtılmasıdır diye konuştu. Şentop, Barış Harekatı'nın uluslararası hukuka uygun 1959 Zürih ve Londra anlaşmalarının Türkiye'ye vermiş olduğu garantörlük yetkisinin gereği olduğunu ifade etti. Dimitru'nun işgal işgaldir demesi üzerine Şentop tekrar söz aldı. Kıbrıs'ta 15 Temmuz 1974'te bir askeri darbe olduğunu anımsatan Şentop, darbecilerin Kıbrıs adasının Yunanistan'a bağlanması amacı güden Enosis üyeleri olduğunu anlattı. Türkiye'nin binlerce Türk'ün öldürülmesi üzerine uluslararası anlaşmalara ve hukuka dayanarak müdahalede bulunmak zorunda kaldığını dile getiren Şentop, O tarihten bu yana adada kan dökülmemekte, barış varlığını sürdürmekte şeklinde konuştu. Dimitru'nun yaşının müsait olmayabileceğini, hiçbir uluslararası hukukta kural yoktur şeklindeki sözlerinin doğru olmadığını ifade eden Mustafa Şentop, 1960 yılında Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kurulduğunu, Türk toplumunun haklarının korunması yetkisinin de Türkiye'ye verildiğini bir kez daha Dimitru'ya hatırlattı.
1959 tarihli Kıbrıs Cumhuriyeti.
Ve Sudan'daki çatışmalara uzanıyoruz. İngiltere'nin Sudan'daki diplomat ve ailelerini tahliye etmesi kararı tepkilerle karşılandı. Sudan'daki yaklaşık 4000 vatandaşını tahliye etmemesi de tepkilere sebep olan İngiltere, çatışmaların 10. gününde ilk tahliye uçuşunu gerçekleştirdi. İngiltere Başbakanlığından yapılan açıklamaya göre çocuklu ailelerle hasta ve yaşlılara öncelik verilen ilk tahliye uçağı Sudan'ın başkenti Hartum'un kuzeyindeki Vadi Hava üstünden kalktı. Kıbrıs adasının güneyindeki İngiliz üssü Akrotiri'ye ineceği açıklanan uçakta kaç yolcu bulunduğuna ilişkin bilgi paylaşılmazken bu gece iki tahliye uçuşunun daha gerçekleştirileceği ifade edildi. Dışişleri Bakanlığı'ndan erken saatlerde yapılan açıklamada yalnızca havalimanına çağrılan vatandaşların evlerinden çıkması uyarısında bulunuldu. Daha sonra ise bu uyarı isteyen herkesin havalimanına gitmesi şeklinde değiştirildi. İngiltere 23 Nisan'da Sudan'daki diplomatları ve ailelerini tahliye etmiş ancak ülkedeki İngiltere vatandaşı siviller kendilerine tahliye ile ilgili bir bilgi gelmediğini belirterek duruma tepki göstermişti. Birçok ülke vatandaşını tahliye ederken İngiltere'nin vatandaşlarına evden çıkmayın, haber bekleyin uyarısı yaptığını belirten İngiliz vatandaşları, başka ülkelerin sağladığı tahliye imkanlarını da bu nedenle geri çevirdiklerini ifade etmişti. İngiltere pasaportu taşıyan yaklaşık 4000 kişinin Sudan'da bulunduğu tahmin edilmekte. Son 24 saat içerisinde gündemin öne çıkan başlıklarını aktardık sevgili izleyenler. Bugün de sizlere yarın sabah saatlerimiz 8'i gösterinceye dek yeniden buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.